Isparta'ya gideceğiz. Ee, Türkiye'deki dört elmadan biri Isparta'da üretiliyor. Yani Türkiye'nin elma ihtiyacının yüzde yirmi beşi Isparta'dan karşılanıyor. Bu yıl rekoltede yüzleri güldürdü. Tam dokuz yüz bin ton elma üretildi Isparta'da. Ee, ve bu üretimin amiral gemisi ise, daha doğrusu amiral ilçesi ise Gelendost ilçesi oldu. Ee, altı bin hektarlık alanda altı yüz bin ton elma üretildi. Yani dokuz yüz bin ton elmanın altı yüz bin tonu Gelendost ilçesinde üretildi. Ee, bir de farklı bir konu var. Malum e, üretildiği yerdeki çıkış fiyatıyla pazarlardaki, marketlerdeki fiyatlar çok farklı. Gelendost Belediye Başkanı bununla ilgili de açıklamalar e, yaptı. Hepsi ve daha fazlası haberimizde.
Elmanın başkenti olan Isparta'da bu yıl dokuz yüz bin ton hasatla rekor kırıldı. Bahçeden yapılan elma satışlarında fiyatlar üreticiyi sevindirdi. Elmanın yaklaşık altı yüz bin tonu ise sadece Gelendost ilçesinde yetiştirildi. Yani hasatta aslan payı Gelendost'un oldu. Soğuk hava depolarında iki yüz elli bin tona yakın elma ihracat için bekliyor. Rusya bölgesinin ihracatı açıldı. Irak bölgesinin açılmasıyla da elmada belli bir ihracat istikrarı yakalanması ümit ediliyor. Ve fahiş fiyat farkları. Depodaki elmanın fiyatıyla pazar ve marketlerde satılanlar arasında adeta uçurum var. Gelendost Belediye Başkanı Mehmet Sezgin'de komisyonculara çağrısı var.
Bahçede ürettiğimiz elmayı iki bin liraya, iki bin iki yüz liraya verirken şu anda depo standartlarında iki bin sekiz yüz lira. Tabii bunun aşağı yukarı e, yedi yüz sekiz yüz lira masrafı var. Fakat nedense şehirlere gittiğimizde büyük marketlerde ve hallerde, pazarlarda elmamızın sekiz on bin lira olduğunu görüyoruz. Tabii bu da tüketimin az olmasına sebep oluyor. Onun için diyoruz ki aradaki artık komisyoncu tabiri mi yapacağız yoksa diğer başka bir tabiri mi kullanacağız? İnsanların gerçekten bu lüks tüketim olarak görülen meyvelerde biraz daha rekolteye uygun olarak kendi kar marjlarına eğer bağışlarlarsa inşallah bu Türkiye tarımında büyük bir önderlik yapmış olurlar diyoruz.